Duyulsun nağmen her telde. Derdimi bilen bir sensin, derde derman olan sensin. Sürekli hazan esiyor, ne olur nevbahar gelsin. Savruluyor tüm yapraklar, gönül otağında ağyar. Bırakma bizleri sensiz, ey o candan vefalı yar. Şu sopsoğuk sonbaharda, musibetler var art arda. Bir tebessüm et bizlere, ersin gönüller murada. Yelkenler hep sana doğru, gönüller canana doğru. Kapın aç bize ne olur, tut ellerden dile doğru. Bir ıtır var esen yelde, sensin hep dilde, gönülde. Kırılmasın bu ümitler, ne olur duyulsun her telde.